Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi dedeyle beraber çatıdayız. Birkaç arkadaşım yazmış dedenin Mardinlerini uçurun vesaire diye. Hadi aç bakalım Mardinlerini. O uçurduklarını sal. Bakalım kuşlarda nedir durumu. Ben hiç ilgilenemiyorum arkadaşlar. Bu arada herkese selam olsun. Bizi seven sevmeyen Galatasaraylı kardeşlerime geçmiş olsun. Kötü bir mağlubiyet aldık. Biz oynadık. Bayern kazandı. Yapacak bir şey yok. Böyle oynasınlar, canımızı yesinler. Bütün kardeşlerime selam olsun, Galatasaraylı kardeşlerime. Fenerbahçeli, Beşiktaşlı olup da Galatasaray'a üzülen kardeşlerime de selam olsun. Sevinenlere de selam olsun. Ne diyelim. Eskiden bir laf vardı, içimizdeki İrlandalılar. Bakalım dedenin kuşları nasıl uçacak mı? Turlanıyorlar mı? Tamam. Uçuyor mu ki o? Kondu. Normalde
Nereye gitti?
bu uçuyor. Aslında bunu şeye salman lazım değil mi? Yere.
Nereye gitti?
Yan tarafa attı. Şeye, kiremite.
Buraya mı?
Sen onu uçuruyor mu normalde?
Hem de nasıl? Çok güzel oynuyor.
Bunlarla uçuyor mu? Bunu. Arkadaşlar biri uçtu. Bu Mardin'in güzel abi. Bu Mardin'in uçuyor hayvan da. Diğeri oraya attı. Elleme, ısınsın biraz. Attığın aynada izin var. Bu arkadaşlar bu Mardin güzel uçuyor. Babam biraz ne isteyeceğini bilsem bendeki sabunları falan vereceğim. 12 tane uçan var bende. Kuşu orada görüyor bak, oraya fişeklemeye çalışıyor ya. Ne yapıyor? Düşersin. Dur dur, çıkma oraya buraya. Allah Allah. Sametlerin kiremite düştü. Hop şeye çıktı.
Babam diyor ki Mardin diyor bir takla atacak diyor fişeklediği zaman. Hoşuna gidiyor. Salla salla kalkacak baba. Şeyin üzerine çıktı bacanın. Ya. Vurma oğlum, adamlar uyuyordur ama. Aha çıktı.
Ha tamam abi.
Orada yatıyor mu sonra?
Öyle yapma.
Tamam gel gel bırak baba bırak. Arkaya gitti bırak. Göndeririz onları ya bırak. Bunun yanına ben uçağımı vereceğim sana. Şurayı bir açalım. Bir dumanlı vardı, o da yok burada.
Bu şey yap şeyi. Ayna koy.
Baba bunlardan olmaz olmaz.
Ne?
Bunlardan olmaz. Bunlar çok damcı.
Ayna koy uçuyor ya. Uçuyor da niye öyle oluyor?
Arkadaşlar bu Mardin harbiden uçuyor güzel de. Ama babam diğerlerini de ısrar ediyor. Ben diyorum onlar damcı, bu kuş da alıştırır. Bu da Onur'un çatıda yakaladığımız Mardin. Hatırlayanlar bilir. Onu da buraya getirdik. İlaçlar. Gel bırak uçuyor işte hayvan. Kapat kapıyı.
Hangi?
Mavi uçuyor ya.
Abi,
Hangisine? Bunu aşağı düşürürsün şu miski. Şey çakmak diye.
uçuyor abi. Orada mı burada ikisi de aynı bak.
Kapıyı kapat içeri gitmesinler. Kapıyı kapat içeri gitmesinler. Bacaların üzerinde geziyor kuş.
Onu kaldıralım şunu.
Kalkacak o zaten. Duruyor bacanın üzerinde. Hangisini diyor? Mavi mi diyor? Şunu mu diyorsun?
Evet, çakmaklı.
Şöyle bir geniş açalım da babamda gözüksün.
Çektiğim bir şeyini.
Çakmaklı dama atar baba. Uçmuyor ki.
Yok ya.
Bunları gönderelim baba. Bak bu da oraya gidecek. Ha dişiyi bozuyorsun ama ben sana söyleyeyim. Çekil böyle gel.
Bu da çok güzel oynuyor şu. İşi var ya.
Gel. Bunlar ne yapıyor lan martılar? Ağızlarında bir şey var, birbirlerini kovalıyor. Mardin nerede? Gitti.
Aa, Mardin kayboldu gitti.
Geliyor mu Mardin geriye?
Hangi abi?
Ayna kuyruk gitti böyle yukarı doğru tut.
Gelir. Ha gelir. Nereden gelir? Uçuyor değil mi?
Mavi uçuyor canım. Mavide sıkıntı yok. Mavi güzel turlanıyor.
Bunlar aç ha. Çok açlar, çok.
Hayret beni şaşırtıyor.
Ceza veriyorum bunlara.
Niye? Ne cezası?
Yemiyorum.
Gel gel. Arkadaşlar bu mavi gayet güzel uçuyor.
Ha?
Öbürü de kanat sesi geliyor. Kendisi piyasada yok. Oo, dişi kanat vuruyor.
Onu. Ayna kuyruk mu bu?
Ayna kuyruk gitti, arkada bir yere attı. Birazdan gelir.
O gelir ya, o geliyor.
Gelir tabii canım. Başka kimseye yedirmiyorum ben.
Şu hayvan uçamıyor. O niye uçamıyor?
Hangisi?
Çakmak.
Sertte çünkü o yüzden uçuyor. Açarsan onu çok güzel bir kuş olur o da.
Ne?
Açarsan o Mardin tek uçar. Sen toplu uçurmaya mı çalışıyorsun Mardin? Anlamadım ki.
Ya maksat şu alışsın.
Bak bunlarla salıyorsun ya. Bu hayvan da oraya fişekliyor, gördün mü? Gel.
Nereye?
Çok kötü konuyor ha. Ben Mardin kuşunun hiç konumunu sevmem arkadaşlar bu arada.
Nereye gitti?
Ha burada burada uçuyor. O uçar abi, o kuş güzel kuş. O kuş daha yapar da ama bunlarla olmaz. Toplu uçurmaya çalışma. Onu tek at baba. Bunları sonradan aç. Duydun mu?
Değil mi içeri?
Hayır hayır, içeri koyma. Onu at biraz uçsun. Sonra bunları sal dışarı. Anladın mı demek istediğimi? Hayvan güzel geziyor. Vay vay vay. Erkek mi dişi mi o baba?
Ne?
Erkek mi dişi mi o?
Erkek yumurtaları var onun.
Neyle eş?
Çakmaklı var ya şey ayak. Ana yumurtaları var.
Çakmaklı ayna kuyruk ne ya?
Kadın var ya bende çakmak.
Ha. Dumanlı ne oldu buradaki? Onu da mı gönderdin?
He?
Dumanlı vardı ya benim dişi.
Hangi?
Dumanlı Mardin vardı ya burada içlerinde.
Bu nerede?
Ne bileyim baba <laughs> sen bileceksin, ben nereden bileyim?
Ya Dumanlı burada ya.
Yumurtalar falan mı ben yok.
Ha o şu şey.
Nerede?
Yani. Hayat oradan hep sosyal bir kutu oldu.
Evet, babam kuşun olmadığını daha yeni fark etti. Bakalım. Eset'ten diyorsun abi.
Ben de arayayım onları. Ben bana gitti gel.
Arkadaşlar bu Mardin güzel. Bu Mardin'den iş olur. Bırak bırak bırak. Girme oraya, girme girme. Sonra bakarsın. Benim kuşlar fırlayacak. Kapat kapat.
Şeyde ya.
Arkadaşlar Mardin gördüğünüz gibi uçuyor işte. Dedenin kuşları böyle.
Yavaş yavaş videomuzu sonlandırma faslına geçelim. Çünkü bu Mardin bayağı bir geziyor. Biliyorum. Bu da bayağı bir damda yatıyor. Onu da biliyorum. Çok güzel yatıyor hatta. Ben hatta onun üzerine yatan tanımıyorum. Böyle yatan varsa
Yok o değil, o yatan değil.
benim kuşlarım dama gidiyor bir saat yatıyor diyenler varsa yoruma gelsin. En sevdiğim kuşçu tarzıdır onlar.
Yeni geçiyor kalıyor.
Yanına bir de kaçak gelip konduğu zaman var ya ömürlük yatıyorlar ya, bayılıyorum o kuşlara. Bak ne güzel de bacağı ama tereddütlü hayvan, oradan kalkmak istiyor. Ama abi güzel. Gel.
Bu Durayı nereye gitti burayı?
Arkaya bir yere attı şimdi tosuncuk. Mavi eğlenceli ve nefes de almış. Ben sana söyleyeyim valla bak bunlarla uçurma mavi. Hani hepsini bir arada uçuracağım diye. Sen niye toplu Mardin uçurmaya çalışıyorsun ki? At onu tek uçsun. Bunları sal altına, hayvan gelsin insin buraya. Bak oturtturmuşsun. Şu mavi de hasta herhalde. Onu da yok et buradan. Arkadaşlar ben yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Dedenin Mardin videosu bu kadar oluyor. 5 tane Mardin var. Biri uçuyor, ikisi damda.
Aa yok.
O damdaki de ben kalkacağım diyor ama nasıl kalkacağım bilmiyor, o da oyunda. Bakalım maviyi son kez bir fişeklerse. Evet mavi burada gördüğünüz gibi çok da güzel geziyor. Bunun yanına hiç gerek yok baba uçan kuş yapmaya. Mardin toplu uçmaz. At bunu tek başına uçsun. Günde bir kere uçursan yeter. Bak bu hayvan olmuş ha. Bir yere de atmıyor. Tamam mı? Baba. Bunu tek uçur abi. Bunlara salma yanına. Bu hayvan güzel geziyor. Top.
İyi de çekiyormuş.
Tamam o hayvan açılacak. Daha açılır. O hayvanda nefes var. Duydun mu beni? Topluca açmıyorsun bir daha bunları. Onu atıyorsun dışarı uçuruyorsun. Altına kuş salıyorsun. Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Dedenin Mardinlerini bir çekeyim dedim.
Şu o kadar meraklı ki böyle bir kenarda yatmaya. <laughs>
Allah'a emanetsiniz. Mardin'imiz geziyor. O biraz gezsin. Şimdi şu diğerlerini toparlayalım. Hadi Allah'a emanetsiniz gerçekten de. Öpüyorum sizlere. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz.